Hop. Video başladı.
Arkadaşlar bugün Ninjago ve Star Wars güçleniyor.
Evet. Neyse ilk önce kim güçlensin? Keseyim ben.
Ninjago güçleniyor.
Tamam, keseyim o zaman.
Evet askerler, bugün orduyu güçlendiriyoruz. Bir bela çıkmazsa tabii.
Eller havaya, eller havaya.
Siz de kimsiniz? Bizden ne istiyorsunuz?
Buraya sizin paranızı almak için geldik. Elleri havaya kaldırın.
Asıl sen silahını bırak.
Beni öldürmeyin. Öldürürseniz çok pişman olacaksınız.
Bir daha buraya baskın yaparsanız çok pişman olacaksınız ve para için kolayca öleceksiniz.
Aslında bizim asıl hedefimiz Star Wars'a saldırmak. Star Wars'un hazinesini çalmak. Ama Star Wars edebilecek kadar gücümüz olmadığı için size saldırıyoruz.
Madem sizin hedefiniz de Star Wars, o zaman gelin birlikte Star Wars'u parçalayalım. Bizim hedefimiz de Star Wars.
O, sizin hedefiniz de Star Wars iyi. Sizin de mi hedefiniz Star Wars? Sizin de mi hedefiniz Star Wars? Gel birlikte Star Wars'u parçalayalım.
Elbette olur.
Ninjago'nun güçlenmiş hali. Ordu, bugün ülkeyi güçlendiriyoruz. Olamaz, düşüyoruz. Buraya bir kişi çarptı. O kişi buraya saldırmak için çarpmış olabilir. Onu bağlayın. Bunu ne yaptınız? Bana jetimi geri verin. İlk önce bize saldırmak amaçlı mı? Yoksa zorunlu araç... Buraya neden çarptın? Onu söyle. Jetin motoru arızalanmıştı. Ondan da tabii çarpmak zorunda kaldım. Tamamdır. Zorunlu olarak çarptıysan seni serbest bırakıyoruz. Grubunuz varsa grubunuza katılabilir miyim? Tabii ki de evet. Güçlenmemize neden hayır diyebilirim ki? Senin bir düşmanın var mı? Var. Ninjago grubu. Ninjago grubuyla savaşacağız. Beraber. Olur mu? Tabii ki de evet. Beni bıraktın ama neden ona bırakmadın? O Ninjago'nun patronu değil mi? Değil. Onun adı Grogu'ydu. Tamamdır, Grogu'yu da bırakıyoruz. Jet'i tamir edin. Burada bir tane patlama sesi duyduk da ondan mı geldik? Biz bir patlama sesi duyduğumuzda bir şey hasar görmüş demektir. Biz de hasar görmüş şeyleri tamir ediyoruz. Siz bize çok benziyorsunuz. Biz de sizin grubunuza katılabilir miyim? Elbette olur.
Sızmayı başardınız mı? Başardık patron. Belli etmememiz lazım.
Siz şu Ninjago gücünü biliyor musunuz? Tabii ki de biliyoruz. Hatta o bizim ezeli düşmanımız. Biz burada korumayız.
Oraya makinenizi de götürün. Daha güçlü görünmeye çalışın.
Tamamdır patron.
Patron, benim bir işim çıktı. 2 dakika gidip geri geleceğim. Bakın patron ne getirdim.
Bu alet Ninjago tarafını yenmek için çok işimize yarayacak.
Patron, ben koymaya geçiyorum. Beyler, iyi sızdık he.
Bugün hem Star Wars şehrini hem de Türk Nal ülkesini alıyoruz. Ama önce jeti de tamir edelim.
Karşınızda Türk Nal'ın bayrağı.
Star Wars şehrinde çıkartma yapın.
Ninjago halkımızı çabuk geri ver.
Tamamdır, veriyoruz. Bize
Neyse, kaçalım.
Onlar neden gitti acaba, bir bakayım. Dur dakika, bunlar Ninjago kimlik kartı. Ah! Mekana Ninjago'ları soktuk. Olamaz. Tüm özel bilgileri de kaptırdık. Patron, ne oldu? Neden sinirlendin şimdi? Mekana Ninjago'ları soktuk da ondan. Türkler ülkesine çıkartma yapın. Askerleri indirin. Tankları ateşleyin. Savaşı uzatmadan bütün silahları direkt bana ateşleyerek de savaşı bitirek.
Tamamdır, teslim oluyoruz.
Bayrağa yakın gitsin.
Artık Türk ülkesi için yapılacak bir şey yok. Star Wars'tan feci bir şekilde intikamımı alacağım Star Wars. Evet arkadaşlar.
Videosu.
Bölüm sonuna geldik. Arkadaşlar, bu aslında 4. Dünya Savaşı söylemeyi unuttuk.
Evet.
Arkadaşlar, Star Wars hiç yıkılmayacak gibi duruyor ama daha kötü duruma düşebilir. Bizden demesi. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sigma. Arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Belki siz de numaralarını bilmeyebilirsiniz. İşte
Ya numaralarını söylemeyi boş ver ya. Videoyu boşu boşuna uzatma.
Abi uzatmıyorum.
Uzatıyorsun boşu boşuna ya.
76 247 Hulk Baxter. Baxter. 31 058 dinozor şeyi.
76 276 76 277 75 378 75 75 300 300 359. Birazcık arkadaşlar Star Robotu 75 370 Star Robotu bu. Şey bu. Neymiş? 75 369.
Arkadaşlar numarasını boş ver.
Bu. Şimdi şunu söylüyorum. Ya olsan ya dur arkadaş.
Ya video boş boşuna uzatıyorsun.
75 368 bu. Evet. Arkadaşlar bu belki gelebilir. Bizden demesi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Oğuzhan Seçi kardeşim pardon. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ve arkadaşlar
Bitir artık şunu.
Dur. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like çekmeyi de unutmayın.
<laughs> Bir tane getireyim şöyle bir tane.
Tamam diyeceğim.